Welcome to Wild Rift.
This land is mine.
Selamlar.
Minions have spawned.
Zyra Gaming ee, yayında. <laughs> Bayağıdır da video atamıyordum.
Take careful steps.
Çok bir oyuna giresim yoktu. Ve bir nedeni yok. Life happens. Şu an şeyler yani ne durumda hiç bilmiyorum. Yani e, kim meta, kim değil. Zaten otuzundan sonra da şey e, yama notları filan bir şeyler değişecek. Miss Fortune bir düzenleme falan oluyormuş. Onu bir oynarız, bakarız.
First blood.
Bot lane'den First Blood verdik. Onu satmasaydım.
Enemy slain.
Yani üçüncü skillimi atmasaydım fena olmazdı. Zyra güzel char, seviyorum. Eğlenceli. Ama karşımıza Syndra bize biraz zor zamanlar yaşatacak.
Bottom turret is under attack.
Çünkü Zyra skill shot ama ee, şey öyle değil. Syndra çok, yani Syndra'nın da tabii skill shot'ı var da ya ultisi falan mesela adamın üstüne tıkla at yani.
Ally slain.
Şuraya gitmemiz lazım yoksa bunlar sıkıntı yani. Gelir mi buraya? Aa, aa çok aptalca oynadım. Çok aptalca oynadım. Her neyse ya. No worries. Ignite'ımız gitti sadece. Bunun da burada totemi varmış. Bizi yollatmadı. Ama manamız yok. beş oldu mu
Ally slain.
kafama şey atar. Ama şu kanonu alayım. Kanonu alayım. Tamam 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 tamam. Hayır işte ya, bundan bahsediyordum. Ah, ölmedik. Tamam. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Bu kadar canla burada duracağım ama. Neyse, o da bir işe yaramadı. En azından kanon. Hayır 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 hayır. Ya ama gerçekten tamam.
You have been slain.
Sustum. Şunlara da gitmesin de bari.
Danger.
Bak çıkmıyor hala.
Danger.
My bad yazalım da insanlar bağırmasınlar.
Ally slain.
Neyse farm yapalım.
Top turret is under attack.
Yapabilirsek. Aa bak oraya gitmiş.
Danger.
Şu an odağım oyuna sıfır ya. Biraz dikkatli oynamam lazım. Takım intliyor çünkü. Ya bak.
Danger.
Vallahi her bir şey attım.
Slain.
<laughs> O Lee Sin ölsün diye varımı yoğumu saldım adamın üstüne. Şöyle burayı hemen ittirsek. Liandry ile oynayacağım. Ee, adamları yaka yaka öldürmek istiyorum. Çok becerebilir miyiz emin değilim ama.
Enemy killing spree. Ally slain. You have slain an enemy.
Aa, kill aldık. Çık çık lan. Ah be Viego be. Ah be Viego. Yani ben onu oraya attım da şey diye attım yani. Oğlum.
Down.
<laughs> Ya bahsettiğim biraz şey buydu.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Yani saçma şey oldu. Ignite öldü tabii. Ee, nedir onun adı? Neyse yine overstay yapmayalım. Yine beynimize kafamıza atlarlar. Ben oraya giremem.
First turret destroyed.
Anca bunu alırsam girerim de hiç riske de gerek yok. Buraya doğru yanaşırız.
Attack the dragon.
Gidemeyeceğim değil mi?
On my way. Danger. Attack the dragon.
Ya ama o tarafa doğru gelirsen Lee burada değil.
On my way.
Oğlum dönemedim ya. Şu Liandry'yi alsaydım.
Bak. Tamam neyse. Ona şöyle güzel bir şeyler yaptık.
You are on a killing spree.
Uuu bitch. Ölür müsün? O ölmeyebilir. Aha aha.
Ally slain.
Flashları saldım valla. Beni hiç ilgilendirmez. Liandry'yi alalım. Ardından o Riley miydi? Riley miydi? Buzul asa. Değnek.
Ally slain.
<laughs> Canlara bak.
Enemy slain. Double kill.
Duble kill.
Ally slain.
<laughs> Şuraya bir totem fırlattım.
On my way.
Wait until my seeds take root.
Şuradan şunu attım. Viego burada. Viego buraya hemen giriyorsa, bu arada ultim yok, onu göstereyim. Bir tane daha atayım. Leona bu tarafa doğru geliyor. Aha, bende kaldı.
Your team has slain the dragon.
Ben mid'e gidip mid'i ittireyim.
Top turret is under attack.
Bu sırada Pantheon da intliyor.
Bottom turret is under attack.
Ah, oyuna bak. İşte muhteşem oynamadık da en azından <laughs> kill çaldık dermişim. Biraz oradan toplamaya çalıştık bir şeyler. Zyra'nın olayı biraz eee, no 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 no. Of.
Ally slain.
Yok, yetmiyor. Eğer bu hareketi Syndra'ya yapmış olsaydım yeterdi. Çünkü canına bakın.
Enemy slain.
Ee, yeterdi ama yetmedi. Arkadaşlar.
Double retreat from the enemy champion.
Bak bak.
Slain.
Caitlyn hiç bakmıyor ya.
Danger.
Caitlyn hiç bakmıyor. Caitlyn N P C'nin Allah'ı yani.
Killing spree. Slain. Quadra kill.
Quadra kill, oh my god guys.
Enemy double kill.
Viego gameplay.
Rampage. Shut down.
Viego bu arada çok net nerflenmesi gerekiyor. Neden e, açık bıraktılar bilmiyorum ama çok net nerflenmesi gerekiyor. Çünkü yani ekrana kafa atın, yine kill alabiliyorsunuz. Oh no no. Oh no no. Beni bırak. Nereye gidelim? Top lane'e gidelim. Garen'dan bize yar olmaz.
Turret lost. Enemy slain.
Ama Jinx'ten bize yar olabilir.
Ally slain.
Olamadı.
Enemy slain.
Ya bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor?
Retreat. Danger. Danger.
Hadi bakalım Demet Akalın. <laughs> Ya.
You have been slain.
Ya tamam aldık da ben şu şeye tıklayamadım.
You have slain an enemy. Ally slain.
Eri'ye tıklayacaktım da.
It's okay. Um, ya bundansa acaba şu şeyi mi çıksak? Nerede o taç?
Enemy turret destroyed.
Bu. Neyse hadi biraz can olsun.
Enemy slain.
Venture off the beaten path. The harvest is upon us.
Killing spree.
Okay. Umarım Viego ile bir şeyler yapabiliriz diye umuyorum.
Closer.
Yalnız bitkiler fena vuruyor ha.
Take care.
Ha, buradaymış, pardon. Ya yeter ama ya.
Ally slain.
Yeter ya.
Retreat from the enemy champion.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz?
Enemy turret destroyed.
Bu sefer aynı şey yapmak istemiyorum.
You have slain an enemy.
Bu sefer erikleri yakaladık. Bir de yerde çok fazla şey biriktirmeden vurdu. Ee, top biriktirmeden vurdu. O yüzden e, yaklaşmayın gelir mi? Hadi be. Gerçekten bunu yemiş olamazsın Viego. Neyse ölmek istemedi. Shutdown vermek istemedi büyük ihtimalle. Hayır abi çık oradan.
Danger. Danger. Danger.
Ne flash atıyorsun ya? sıfır dört oynuyor. Adamın üstüne flash atıyor. Beyinsiz mahlukat.
Rampage.
Hop. Hop.
Enemy slain.
Burn.
You are on a killing spree.
Mesela burada ben flash atarım artık. Bak onu bile alamadı ya. Onu bile alamadı.
Attack the dragon.
Neyse o yanarak ölür. İşte Liandry'nin gücü.
Rampage. Ally slain.
Burn bitch.
Benim aslında o tarafa gitmem gerekiyor da.
Your team has slain the dragon.
Okey, güzel. Böyle Buz Devri City'nin bir şeyi var ya. Tamam, sakin ol. <laughs> Şu an öyle gibiyim. Tamam, sakinim. <laughs> Ee, kimse görünmüyor. Geri çıktım. Syndra sıkıntı, Lee Sin sıkıntı, Jinx sıkıntı, herkes sıkıntı. Şunu alayım.
Venture off the beaten path.
Onu alırlar mı? Alamazlar ama siz çıkın, siz ölürsünüz.
Danger, danger. Retreat from the enemy champion. Unstoppable.
Oho.
Slain.
Oho.
You are unstoppable.
Caitlyn uyuyor arkadaşlar.
Double kill. You are dominating.
Caitlyn uyu.
Shut down.
Uyu Kate. İyi geceler. Duranza. Bak bak hareketlere bak, şimdi tepesine ulti. <laughs> Dümdüz vurdu, öldü ya, dümdüz.
Dominating.
Adam zaten çivilisi var.
Top turret is under attack.
Yok lan sal adamı. Ne gerek var?
Turret destroyed. Engage. Godlike.
Ona vuracağına kuleye vursaydın daha karlı olur muydu?
Come closer.
Elinden gelen bu mu? Bilmiyorum. Oh no. Geliyorum, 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 geliyorum.
Enemy turret destroyed.
Gelemiyorum, gelemiyorum, gelemiyorum.
Shut down. Danger.
Biraz geriliyorum şu an. Bu bizi baitliyor gibi geliyor ama. Neyse şuraya, gareye do gare, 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 gare.
Ally slain.
Oo.
You have slain an enemy.
Neyse bizde kaldı.
The harvest is upon us.
Lee Sin nerede bu olaylar olurken?
The enemy team has slain Baron Nashor.
<laughs> Çünkü yani bir şeyi olmalıydı yani. O aptalca hareketin bir bedeli olmalıydı. Bedelini ödeyeceksin kanka. Zor.
Things aren't always what they seem.
Ben neye verdim? Ha, zaten bir tane şey kalmış.
You have slain an enemy.
Promising garden.
Kim asistime bak dedi.
Wait until my seeds take root.
On my way.
Lee bu tarafta. Şuradan şöyle şöyle dürtüklemek istiyorum kendilerini.
Enemy slain.
Ama tam şu kuşların olduğu yerden de Lee üstümüze atlayabilir. Ya ulti boşa gitti ya. <gasps> Jinxie. Jinxie baby.
On my way.
Vuruyorlar ya. Dehşet vuruyorlar hem de. Hem de dehşetül.
On my way.
Vahşetül.
Danger. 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 Danger.
Um, Viego orada yakalanmaman lazım. Belki yakalanmaman lazım. Of.
Ally slain.
Hiç iyi olmadı. Şöyle yanaşmasınlar diye yaptım da.
Just wait.
Bir işe yaradı mı? Ultiden kaçtık. Şöyle şuradan ufak ufak.
Double kill.
Ufak ufak.
Ally slain.
Ufak ufak. Ölmüyor.
Enemy slain.
Zehire öl. Öl bir şeye artık.
Ally slain.
Neyse orada pozisyonumuzu güzel koruduk.
Rampage. Attack the dragon.
Helal yazalım adama. Attack Dragon tek başıma mı alayım?
Attack the dragon. Bottom turret is under attack.
Tek nasıl alacağım?
Turret lost.
A promising garden.
On my way. Engage.
O buraya baitlerse... Of bir şey diyeceğim de ulti nasıl vurdu öyle? Bu neydi şimdi?
Oğlum aptal aptal oynuyorlar ya. Çok aptalca oynuyorlar. Ee, of. Hiç iyi olmadı. Tamam, onu yemedik. Kaçtı.
Enemy triple kill. Enemy killing spree.
Ultim gelmedi ya.
Ace.
Ulti şimdi döndü.
Turret lost.
Yapacak bir şey yok, zaten hak etmiyorlar.
Enemy slain. Turret lost.
Seraphine'in şeyi yok.
Inhibitor turret is under attack.
Seraphine'de
The enemy team has slain Baron Nashor.
eşyası bile yok.
Turret lost.
Ya ben de elimden geleni yapacağım tabii ki de, ben vermedim de zor.
Take careful steps.
Ally slain. You have slain an enemy. Shut down.
Bak arkadan dolanıyor şerefsiz.
Enemy killing spree. Shut down.
Hmm. Burada kim var? Kim hayatta şu an? Garen. Syndra yukarıda. Demacia diye tepemize atlarsa ne kadar vurur? Bilmiyorum. Oha lan, minyon ne vurdu?
The forest holds many surprises.
Hehe. Ee, Garen'in ultisi A P vurduğu için. Uf, Jinx'in şeyinden güzel sıyrıldı.
Such a busy
Ölme ölme. Ya çık, adamlar doğdu.
Enemy champion.
Peşlediğin adama bak.
Just a harmless flower. Wait until my seeds take root.
Burası biraz korkunç, biraz satılıyor gibi. Ama onlar mı satıyor, biz mi satıyoruz? Kim nereye ne satıyor? Oh no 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 no. Çok şeyler olmuyor şu an. Gibi. Ya ben önden giremiyorum. Bu gerizekalı Pantheon'da
Just
oradan oraya yetişip böyle bir puh atsa,
so much more to see.
bir puh atsa böyle. <sighs> Nereye oynayacağız? Nasıl şey yapacağız? Ya biraz grieving gibi geliyor. Dileniyoruz.
Come.
Bunu da alalım, iyice yakalım onları. Hmm.
Much more to see.
Hmm.
The harvest is upon us.
Öyle diyorsanız. Okey. En azından Syndra'yı çıkardık aradan. Ee, buna saldırıyor muyuz? Ne yapıyoruz şu an? Ben ultimi güzel saklamalıyım. Artık vermeyelim ne olur ya.
Your team has slain the Elder Dragon.
İyi bari.
Ally slain. Enemy slain. Killing spree.
<laughs>
Just wait.
Attack Baron.
Okey.
Slain. Attack Baron.
Ama bitiremez miyiz? Ya bak gerizekalıya bak.
Attack the turret. Danger. Danger. Engage. Attack Baron.
Tamam, attacking alırsınız.
Attack Baron. Ally slain.
Allah'ım ya.
Your team has slain Baron Nashor. Enemy turret destroyed.
Caitlyn'in işte işlevsizliği şaka mı?
Venture off the beaten
Ah. Oo, kalkanımı yedi. Hoş değil.
Take careful steps.
Engage.
Kanka orayı kimse tutmuyor. Benim oraya gitmem lazım.
Danger. Danger.
Kusura bakmayın. Yoksa Jinx backdoorlamayı düşünüyor bence. Çık oradan çık.
Danger.
Ben yokum.
Danger.
Mal ya.
Danger. Enemy turret destroyed. Rampage.
Adam resmen orada tek başına.
Ally slain. Double kill. Unstoppable. Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed. Rampage. Enemy turret destroyed.
Şuradan artık Nexus'a vurabilir miyiz? Adamlara zehir atmaktan şey, her bir şey bana dönüyor.
Enemy slain.
Bütün kuleler. Nexus ne derseniz.
Victory!
Neyse, bu da böyle bir Zyra Gaming. Zyra oyuncularının yüzde yüz kadarından daha iyi bir performans sergiledi. Thank you, thank you. <laughs> Viego'ya veriyorum, başka kimseye vermiyorum. altmış iki k hasar mı? Hmm. Hmm. Mid Zyra oynayınız. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.